Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere pazardan aldığım sakız sardunyalarının hem saksı değişimini yapacağım hem de bildiğim kadarıyla bakımlarını anlatmaya çalışacağım. Bakar mısınız arkadaşlar, renkleri gerçekten çok güzel. Bu kış biliyorsunuz ülkece çok soğuk bir kış atlattık ve elimizde olan birçok türü kaybettik. Özellikle bu rengi çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir renk. Ee, videoma başlamadan önce öncelikle toprağımı size göstermek istiyorum. Toprağımın içinde neler var? Arkadaşlar özellikle sakız sardunya yetiştirecekseniz, bunlar sakız sardunya. Yaprakları bakın daha parlak. Şu şekilde diğer sardunyalara göre ve sarkıcı bir türdür. Ee, özellikle sakız sardunya yetiştirecekseniz arkadaşlar mutlaka toprağının içinde bahçe toprağı olmalı. Ben bahçe toprağı, e, solucan gübresi, vermikülit, perlit, kokopet karışımlı güzel bir toprak hazırladım. E, kof kof bir toprak hazırladım. Biraz da ponza koydum. Toprağın drenajını arttırması için. Çünkü çok fazla su verirsek kök çürümesi yaşayabiliriz. Ama ponza ile ya da lav taşıyla toprağımızın drenajını arttırabiliriz. Toprağım hazır arkadaşlar. Biliyorsunuz pazardan aldığımız bütün türleri evimize getirdiğimizde öncelikle şu şekilde saksılarından çıkarıyoruz. Dibindeki toprağına bir bakıyoruz arkadaşlar. Bazı seralarda üretilen e, bitkilerin gerçekten güzel bir toprakta üretiyorlar. Ama bazı seralar biliyorsunuz milde üretiyorlar. O yüzden hatta bazılarının köklerinde hormon bezleri oluyor. O yüzden dolayı arkadaşlar bakın ben böyle çiçekli olmasına rağmen hafif hafif şöyle köklerine de zarar vermeden bakın şu şekilde hafif hafif toprağından arındırıyorum. Şu şekilde köklerine hiçbir zarar vermeden arındırdım, görüyorsunuz. Şöyle şuralarında bakın kuru dalları var. Hemen onları keseceğim. Bakın şuralarında. Onları bitkimden uzaklaştırıyorum. Yine bitkiye şöyle bir göz atıyorum arkadaşlar. Herhangi bir problem var mı? Köklerinde herhangi bir hastalık var mı? Bu da çok önemli. Gördüğüm kadarıyla bitki sağlıklı. Herhangi bir problem yok. İsterseniz bakın böyle çok uzun kökleri varsa arkadaşlar birazcık kök budaması da yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi keserek ekebilirsiniz. Ben hemen şu şekilde saksıma koyacağım ve hazırlamış olduğum kendi toprağımla kökleri örteceğim.
Evet arkadaşlar, bu bitkinin bakımı nasıldır? Ee, bu arada da bundan bahsedeyim. Bu bitki aslında güneş sever ama yaz aylarında yaşadığınız iklim çok sıcaksa yakıcı güneşten korumanız gerekir. Ve mutlaka esintili bir yerde olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çok sıcakta ve esinti almayan bir yerde ise bitkiniz yanabiliyor ya da çiçek açmayı durdurabiliyor. Esintili bir ortamdaysa, sabah güneşi görüyorsa, yerini severse tüm yaz boyu çiçek açabilir. Benim sardunyalarım genelde bütün yaz çiçek açarlar. Bakalım inşallah bu sene Köyceğiz iklimine de uyum sağlarlar ve güzel güzel çiçeklerini açmaya devam ederler diye düşünüyorum. Ee, bu sene burada ilk yazımız olduğu için çok emin olamasam da ümit ediyorum şu anda. Şöyle hemen bunun da saksını döktüm. Şöyle bir köklerine bakıyorum arkadaşlar. Bakın kökler gayet sağlıklı. Bir problem yok gibi görünüyor. Hemen toprağından arındırıyorum. Sulamasına gelince arkadaşlar, susuzluğa çok tahammülü yoktur bu sardunyanın. Toprağın nemini kaybettikçe su vermeniz gerekir. Toprağınızda benim gibi drenajlı bir toprak hazırlarsanız kök çürümesi yaşamazsınız. Çünkü ben hemen hemen yaz aylarında her gün su veriyorum bu bitkilere. Ama toprağım drenajlı olduğu için ve çabuk kuruduğu için kök çürümesi genelde yaşamıyorum. Ama toprağınız torfsa e, o zaman kök çürümesi yaşama ihtimaliniz yüksek olur. Dediğim gibi ponza ile ya da lav taşıyla drenajını arttırırsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Bakar mısınız arkadaşlar, maşallah ne güzel kökler yapmış. Ben bu çok olan kökleri budayacağım. Bu şekilde hemen bu toprağı kenara alıyorum. Bitkimin üzerinde bakın şöyle kuru yapraklar varsa onları alıyorum. Şu şekilde. Bitkinin üzerine de bakıyorum arkadaşlar. Bunları seralardan aldığımız için biliyorsunuz bazı seralardan hastalık gelebiliyor. Hastalık var mı yok mu bir gözümle bakıyorum. Varsa hemen ilaçlıyorum. O şekilde dikiyorum, bahçeme koyuyorum. Ama hastalığı yoksa zaten ben ayda bir önlem amaçlı unlu bit ve mantar ilaçlaması yapıyorum bütün bitkilerime. Şu şekilde hemen dikiyorum. Gayet de güzel oldular. Özellikle sardunyalar beyaz saksılara çok yakışıyor arkadaşlar. Çok da güzel görünüyorlar.
Evet, saksılarına diktik şimdilik. Sardunyalarımın saksılamasını bitirdim arkadaşlar. Hemen can suyunu da veriyorum burada. Şimdi nasıl bir yerde yetiştirdiğimi de size göstereceğim. Şöyle birazcık can sularını verelim. Ben genelde sulamaları akşamüstü yaparım arkadaşlar. Fakat akşamüstü sulama yapıyorsanız balkonunuzun ya da bahçenizin rüzgar alıyor olması lazım. Eğer ki balkonunuz, bahçeniz rüzgar almıyorsa e, sulamayı akşamüstü değil de sabah çok erken saatte yapmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü akşamüstü sulama yaparsanız bitkinin kökleri tüm gece boyunca rüzgar almayacağı için kurumazsa o zaman bitkilerinizde mantar oluşabilir. Hadi buyurun sardunyaları yerine asalım, bir de yerini görelim hep beraber. Evet arkadaşlar, bakın sardunyalarımı buraya koydum. Şu an sabah saat dokuz civarı ve şöyle bir güneş görüyor ama bu güneş ona fayda sağlar, bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Özellikle şunun rengi çok güzel arkadaşlar. Tam kameraya yansıtabiliyor muyum bilmiyorum ama şöyle bakın, koyu bordo, çok harika bir rengi var. Umarım burada güzel güzel yaşayacaktır. Diğerini de buraya astım arkadaşlar. Şöyle bakın. Sabah güneşi görüyor. Burada altında da kaktüslerim var. Burada hep beraber yaşayıp gidecekler. Yazı burada geçirecekler. Bakalım yaz aylarında hep beraber göreceğiz ne durumda olacaklar. Çiçeklenmeye devam edecekler mi? Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız kanalıma abone olursanız, videoları beğendiyseniz beğene, beğenmediyseniz beğenmediğime basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Köyceğiz'den selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.